Karagöz'üm baksana bizi habere çekiyorlar.
Nasıl habere çekiyorlar yahu?
Ya baksana Bursa Büyükşehir Belediyesi bizi habere çekiyor.
Oo, çeksinler efendim, çeksinler.
Oh oh, çok güzel Karagöz'üm. Bak Karagöz'üm, bugün Ali Demir'in gösterisi var. Baksana bizi Bursa Büyükşehir Belediyesi bizi habere çekiyor.
Oo, çeksinler çeksinler. Efendim da geliyor tencere.
Aman Karagöz'üm bugün ne yaptın?
Ne yapayım acaba?
Viran varayım sahibine haber vereyim hemen.
Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz.
Olmuş dalga geçiyorsa yahu.
Ya mesela sana ne diyorlarmış biliyor musun Karagöz'üm?
Ne diyorlarmış?
Birazdan burada Karagöz oynayacak dediler.
Oh!
Karagöz oynayacak dediler.
Bana mı dediler? Evet.
Ben artık ismimi değiştiriyorum.
İsim değişir mi acaba?
Değişir tabii Karagöz'üm. Mesela bundan sonra benim yeni ismim Mersin olsun.
Oh!
Mersin.
Buyurun baklavalı sütlaçlı salıncağa buyurun.
Ya ben sana öyle mi dedim?
Demedin mi?
Demedim. Birazcık adam gibi çağır.
Aa, adam gibi tamam. Buyurun efendim buyurun, İsmet'i herkes kalkıyor kalkıyor.
Ya Karagöz'üm bu dolmuş mu?
Hey!
Dolmuş mu?
Dur bakayım. Yok daha dolmamış, birazdan dolar acaba.
Ah Karagöz'üm ah. Öyle yapmayacaksın. Bak beni izle. Salıncak sallansın, mazi canlansın, mazi aklınıza gelsin efendim diyeceksin. Söyle bakayım.
Salıncak sallasın, mazi canlasın, mazi kafanıza düşsün efendim.
Ya öyle değil mi adam? Salıncak sallansın, mazi canlansın, mazi aklınıza gelsin efendim diyeceksin.
Salıncak sallasın, mazi canlasın, mazi aklınıza gelsin efendim. Para para yok yahu. Vay kerata. E ben şimdi acaba ne derim yahu? Neyse yahu, gelenlerden iki katı alırız. Haydi bakalım efendim.
Sen de bakayım bana, sen bana selam vermek için mi selam verdin?
Evet.
Aleyküm selam. Ha bu nedir?
Bu mu? Neye benziyor?
Oy, bu bizim takaya benziyor.
Anneciğim bu sizin takamak hadi.
E ne dur?
Salıncaktır.
Ulan neresi yendi yoksa bizim taka mı yendi?
Yo, yanmadı.
O zaman benim takanın yanında bir tane daha.
Ya keşke bitmeseydi ya. Ne güzel oynuyorduk ya.
Karagöz'üm geldik oyunumuzun sonuna. Her ne kadar süt sırtlık verdi yeledin viran. Varayım gideyim sahibin ustasına haber vereyim.
Karagöz Müzesi'nde tasarım atölyesine gelerek asetattan kukla yaparak perdede oynattım. Sesleri nasıl çıkarıyorsun diyorlar ama ben diyorum ki bu bir sır, yani söyleyemem diyorum. Kendimden gurur duyuyorum.
Ali Demir burada Karagöz Müzesi'nde pek çok Karagöz tasvir yapım atölyesine katıldı. Yetenekli arkadaşlarımızdan, yetenekli çocuklarımızdan bir tanesi.